Altıngöller, Niğde MHP'den aday adayı oldu. Eğitimci Tuncay Altıngöller, 31 Mart 2024 Pazar günü gerçekleştirilecek olan yerel seçimlerde MHP'den Niğde Belediye Başkan aday adayı oldu. Eğitimci Tuncay Altıngöller, 31 Mart 2024 Pazar günü gerçekleştirilecek olan yerel seçimlerde Niğde Belediye Başkanlığı için aday adaylık resmi başvurusunu Ankara Genel Merkez'e yaptı. Aday adaylık resmi başvurusunu yaptıktan sonra Niğde'de MHP İl Başkanlığı'nda basın açıklaması yapan Altıngöller, mahalli idareler seçim sürecine girdiğimiz şu günlerde öncelikle 31 Mart 2024'te yapılacak seçimlerin ülkemiz ve Niğde'miz için hayırlara vesile olmasını diliyorum dedi.
Bugün burada 31 Mart 2024 yerel seçimleri için Milliyetçi Hareket Partimizden Niğde Belediye Başkan Aday adayı olarak karşınızda bulunuyorum. Şimdi Anadolu'da bir tabir vardır. Çare arayanlar kendi hüsnü dilince konuşurlar. Ve şairin dediği gibi diyordu ki, adım adım yürüyeceğiz, yürek yürek büyüyeceğiz. Rüzgar rüzgar eseceğiz. Kırık ve kırılmış tüm gönüllere geleceğiz diyordu. Ve yine bağladım nefsimi zincir yulara, dünyayı duvara astım, gel de gör. Rahatı huzuru attım kenara, çileyi bağrıma bastım, gel de gör. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi inanıyoruz ki, iman ediyoruz ki 31 Mart seçimlerini Niğde'de Cumhur İttifakı ruhuyla Allah'ın izniyle alacağız. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ve özellikle niye aday olduk? Niye aday aday olduk? Şundan dolayı aday aday olduk. Çünkü ben dedemden beri, babamdan beri, çocukluğumdan beri, 13 yaşından beri ben ülkü ocaklıyım. Ve her daim ülkü ocaklarının terbiyesini aldım. Bu şuurla, bu desturla yetiştim. Ve biliyorum ki memleketin yürekli insanlara, memleketin samimi insanlara, memleketin cesaretli insanlara ve memleketin en önemlisi adaletli insanlara ihtiyacından dolayı biz bu işe talibiz.